<laughs>
በዜና ተላለፍላል።
Böyle rastalı olanların hepsi evli anlamına geliyor arkadaşlar. İnsanlar farklı gözlerle bakıyor tabii, hiç beyaz insan gelmediği için. Yerine bakın, adamlar 100 yıllık kabile. <laughs> Burada kumar oynatıyorlar. Hatta az önce gelip yani yüzüme falan dokunuyorlar gerçek miyim diye. 3 tane motor parçaladık. Yine de yılmak yok. Yola devam. Efendim herkese selamlar. Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'dayız şu an. Uçağa bineceğiz, yine havalimanındayız. Yaklaşık 1,5-2 saatlik bir yolculuk bizi bekliyor. İlk durağımız olan Arba Minch'e gideceğiz. Oradan yolcu alacağız, yolcu indireceğiz. Ama uçağımız tekrar kalkacak. Jinka diye bir şehir var Oma Vadisi'nin yanında. Oma Vadisi'ne gideceğiz. Bu bölümden sonrakilerin hepsi Oma Vadisi ve oradaki yaşayan yerel hayatlarla ilgili bilgilendirici belgesel tadında videolar olacak. Videoya geçmeden önce az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Yorum yapıp beğeni paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni gelirse o kadar çok kişiye ulaşırız ve o kadar çok motive oluruz. O zaman ne diyoruz? Hayta Yollarda Prodüksiyon Oma Vadisi macerasını sunar. Uçağa alımlar başladı. Gidiyoruz bakalım. Uçağımız rötar yaptı abi ya. Saat 9:10 geçiyor, 20 geçe kalkmamız gerekiyor. Büyük ihtimal bir saat falan geç ineceğiz gibime geliyor. Bize bu uçuşta bu bebek eşlik edecek abi. Küçük pırpırlı Etiyopya Air'in uçakları. Uçağın içi de güzelmiş yalnız ha. Vallahi. Temiz gözüküyor. Koltuklar falan. Zaten Etiyopya Air Afrika'nın en iyi firmalarından bir tanesi arkadaşlar. Sonunda geldik arkadaşlar. Jinka'dayız. 1,5 saat falan sürdü ya. Arba Minch'te indik, aktarma yaptık, yolcuları aldık. Bir giriş yapalım bakayım semte. Burası Oma Vadisi'ne en yakın havalimanı arkadaşlar. En yakın şehir aynı zamanda Jinka diye geçiyor. Jinka diye yazılıyor. Küçük bir havalimanı. Böyle ne bileyim market tarzı bir yer yapmışlar. Şöyle göstereyim size. Ufacık bir alan. Şurada da itfaiye arabaları falan var bir iki tane. Bagajlarımız geldi arkadaşlar. Köyün böyle ana yolun üzerine indi uçağımız. Bagajlar burada dağıtılıyor. Evet, geldik arkadaşlar. Bizim dayı nerede ya? Rehber. Bizi almaya gelecekti. Şimdi kardeşim geldi, aldı beni abi. Gidiyoruz. Önce bir pazar varmış, orayı gezeceğiz arkadaşlar. Jinka şehrindeyiz. Burası şehir merkezi. Yollar fena değil. İdare eder yani. Ne iyi ne kötü abi. En azından tamamen toprak olmasından iyidir. Burası Oma Vadisi arkadaşlar. Şu gördüğünüz ovaların hepsi böyle Oma Vadisi diye geçiyor.
Ne zor şartlara çekim yapıyoruz görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi hava buz. Hava buz abi. Bir tane mont aldım Addis Ababa'dan. Buralar çünkü bayağı serin. Özellikle akşam saatlerinde 0 dereceye kadar düşüyormuş. Şimdi yola çıktık. Şanssızlıklar üst üste geldi. Lastik patladı abi. Sonra başka bir motor çağırdık. Onun da benzini bitti. Bizim motoru tamir ediyorlar şimdi burada. Kumar dediğimiz gibi dünyanın her yerinde. Bakın adamlar 100 yıllık kabile. <laughs> Burada kumar oynatıyorlar. Yeah. <laughs> Bakar mısınız? Şunun içerisinde bir top var. Sayı yazıyorsun. Çıkarsa iki katını alıyorsun abi. Güzel sistem. Şimdi bazen bir şeyi ne kadar çok isterseniz isteyin. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. İlk lastiğimiz patladı. Daha sonra diğer motor geldi. Beni aldı. Onun da benzini bitti. Şimdi tamir ettirmeye geldik fakat lastik tamamen yırtılmış durumda. Yenisini bekliyoruz. Lastikçi almaya gitti şehir merkezine. Yaklaşık 15-20 dakika sürecekmiş. Köyün içerisi çok tuhaf, çok değişik bir ortam var. Gerçekten natürel yaşıyorlar, çok doğal yaşıyorlar. Burası Ari kabilesinin yaşadığı bir köy. 300 bin insan yaşıyor bu bölgede. Tabii buradakiler artık kabile diyemeyiz. Tamamen artık şehirleşmeye ayak uydurmuşlar. Cep telefonları var, ne bileyim güzel kıyafetler giyiyorlar. Zaten ilerleyen dakikalarda ve bir sonraki bölümlerde daha detaylı hepsini aktaracağız. Bulunduğumuz bölgede tam tamına 81 tane kabile yaşıyor. Evet, 81 kabile. Etiyopya'nın resmi nüfusu Google'da arattırdığınızda 115-116 milyon yazıyor ama buradaki kendilerinin söylediği nüfus ise 150-160 milyon civarında. Çünkü dağlarda yaşayan birçok insanın, birçok kabilenin kimliği yok, pasaportu yok. Hatta Etiyopya'nın, Addis Ababa'nın varlığından bile haberleri yok. Köyün içerisindeyiz. Ortamımız böyle. Yani köy diyoruz ama bakın gördüğünüz gibi ana yol falan var, asfalt var. Hi, how are you? <laughs> Money. Money ne geziyor oğlum? <laughs> Thank you. Kardeşim burada ilgileniyor bizde sağ olsun. Tabi buralara tek gelmek biraz ister istemez yani tehlike bakımından değil de yabancılık çektiğimiz için insanlar tuhaf gözle bakıyorlar. Hatta az önce gelip yani yüzüme falan dokunuyorlar gerçek miyim diye. Çünkü şu bulunduğumuz rakımdaki yüksek yani dağların olduğu bölge çok fazla beyaz insan gelmiyor arkadaşlar. Hep lokaller yaşıyor buralarda. O yüzden rehberle falan gelmeniz gerekiyor bu bölgelere. Rehbere ulaşmak isterseniz, olur da buraya gelmek isterseniz ekrana iletişim bilgilerini bıraktım. Instagram'ını. Açıklamalar kısmında cep telefonu numarası da var. Benim adımı vererek buraya geldiğinizde destek alabilirsiniz. Şimdi üçüncü motorumuz geldi abi. Gidiyoruz. Let's go. Kardeşim Hızır acil gibi yetişti. Bizim lastik çünkü geldi, yapılacak. Onun tabii yapımı bir yarım saat, bir saat sürecekmiş. Ondan dolayı şimdi diğer motorla gidiyoruz. Adamlar harbiden hizmette 10 numaralara. 3 tane motor parçaladık. Yine de yılmak yok. Yola devam. Aa, şu gençlere bakar mısınız abi? Yol kenarında böyle kabileler. What is the name tribe?
The Benna
Zebenna. Zebenna kabilesi abi.
tribe.
Vay be. Tahtaların üzerinde yürüyorlar böyle bu arkadaşlar.
So Benna tribe kids.
Okay. Okay. Okay, I'm okay. Let's go.
You don't?
Yeah.
Enough?
Thank you.
Şimdi Keyafar'a geldik arkadaşlar. Otelimize yerleştik. Pazardayız böyle. Burada kabile yerlileri falan var. Ay. <laughs> Bunlar. Pazara geldik şimdi. Burası Keyafar Market diye geçiyor. Lokal insanların yaşadığı bir yer. 3 tane kabile yaşıyor burada. Hi, how are you? <laughs> Selam no. <laughs> Kardeşlerim de yanımda 2 tane rehberimiz var. Onlar da güvenlik bakımından aynı zamanda yanımızda duruyorlar. Hem de bilgilendirme yapıyorlar. Şöyle göstereyim size pazarı. Bayağı bir lokal pazar ya. Etiyopya'nın tam içindeyiz. Şimdi burada şöyle bir olay var. 3 tane kabile yaşıyor. Ari, Bana ve Masailer. 3 kabile de farklı kabileden evlenemiyor abi. Nikah kıyamıyor. Hepsi aynı kabileden evlenmek zorunda. Kıyafet falan satıyorlar burada. Çok ilginç bir gelenek ve görenekler hala devam ediyor burada eski. Bakar mısınız? Meyve, sebze, et, kılık, kıyafet. Aklınıza ne gelirse her şeyi satıyorlar. Aynı zamanda burada hayvan pazarı da var. Hayvan da satıyorlar. Bugüne kadar gezdiğim en değişik, en traditional pazarlardan bir tanesindeyiz şu an. Burada da arkadaşlar kahve kabuğu satıyorlar. Çekirdek kahvenin kabuğunu. Bunu alıp yemeklerde falan kullanıyorlar. Ne bileyim, spice olarak kullanıyorlar, baharat olarak.
It's boil it. It's boiled it with water, hot water, and then after,
Yeah. Kahveyle birlikte karıştırıp aynı zamanda kahve niyetine içiyorlarmış. Yani galibanın kahvesi diyebiliriz.
and it's also used by for the spiritual wishings, blessing and wishing all the best.
Okay. Yeah. Wow.
It's very powerful, they believe on it.
Wow. Okay, let's go. Spiritüel işlemlerde falan da kullanılıyor diyor aynı zamanda kardeşim. Burada mesela bakın araba lastiğinden terlik yapmışlar. It's handmade, yeah.
Yeah, shoes.
Bakar mısınız? Araba terliğinden yapmışlar abi. Ne kadar güzel değil mi? <laughs> Bunların hepsi böyle kahveciler. Kahve kabuğu satıyor, kahve çekirdeği. Keyafar köyündeyiz abi. İnsanlar farklı gözlerle bakıyor tabii, hiç beyaz insan gelmediği için ister istemez şaşırıyorlar. Tuhaf karşılıyorlar. Beyaz insan biliyorsunuz Afrikalılar için geçmiş dönemlerde özellikle hep bir korku olarak görülmüş. Ondan dolayı biraz ön yargılı olabiliyorlar. Onlara da anlayış göstermek lazım tabii ki de. Burada bakın mesela tatlı patates satıyorlar. Sweet potato. Şeker kamışçıları var. Yine böyle erekler falan var, sepetler var. Hasırdan yapılma, muz yaprağından yapılma. This banana tree.
Yeah, it's not a banana tree. It's a tamir, something like a. It's not a, I don't know the name. It looks like a sugar cane, but it's not tasty, empty.
Sugar cane. Ah yeah. Okay. Şeker kamışından yapılmış arkadaşlar.
So
Üstünü toprakla kapatmışlar böyle.
it's used for injera to cover.
Bunun şapka olduğunu sanmıyorum. Böyle tencere kapağı gibi bir şeye benziyor. Yeah.
After you make the injera, you cover like this.
Aa, okay. İncera yapıyorlar bunun içerisinde arkadaşlar.
And this is a cow shit.
Yemek yapıyorlar.
Cow shit.
Bu üzerindeki toprak ise hava almasını engelliyor.
Covered. It's also used for the insects come to damage.
Wow. Nice. Şurada yöresel bir ev var. Traditional. Çocuklar peşimizde dolanıyor. İneklere bakın. Pazarın içinde ne ararsanız var ya. Yok yok vallahi. Şşt. Ali Bey. Nasılsınız ya? Bak bak bak, domatesi kaçıracaktı. Yakaladılar. Bakın lastik ayakkabılar. Çocukken ben de giyerdim ha köyde. Biliyorsunuz ki ben Gaziantep'liyim. Aramızda yeni katılanlar varsa arkadaşlar. Gaziantep, Merkez, Antep, Şahin Bey. Özledim memleketi vallahi, pek yakında geleceğiz. Abi ne kadar bir doğal yaşam var ya. Very nice. This is local. Yeah. What is this?
You know, pasty?
Pasty. Wow. Bu da şekerli böyle hamur kızartması gibi bir şey. Bir nevi pişi diyebiliriz aslında. Şekerle yapılıyor. Aa, burada da tavuklar. Is sell.
Chicken, yeah.
Wow.
Yeah.
<laughs> Çocuklar hepsi peşimizde. Ayrılmıyorlar bir yere. I love you. <laughs> Bu saçları böyle rastalı olanların hepsi evli anlamına geliyor arkadaşlar. Düz olanlar ise bekar anlamına geliyor. Yani burada gördüğümüz herkes evli. Ve burada 2 evlilik, 3 evlilik, 4 evlilik gayet normal ve doğal. <laughs> Vallahi size bir şey diyeyim mi? Etiyopya'nın başkentinde bayağı tırsıyordum sokaklarda yürürken ama burada hiç tırsmıyorum ya. Gayet güvenli bir ortam. Burada köy yumurtası falan satıyorlar, tereyağı. What is this butter?
Butter, yeah.
Wow. How much is this 1 kilogram?
We don't use 1 kilogram, but we fill up with this and then we sell it.
Maybe case? Yeah. Yeah.
It's maybe about 2,000 birr.
2000. All this. Bu gördüğümüz tereyağı arkadaşlar, köylüler yapıyor. Bir tanesi 2000'miş, yaklaşık 20 dolar falan yapıyor. Ona neden baksanız yani vardır ya, bir 3-4 kilo vardır, belki 5 kilo. Ay. <laughs> Vay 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 vay.
Şimdi rehberlik için ayrı ücret ödüyoruz. Fotoğraf çekmek, video çekmek sıkıntı burada, onu söyleyeyim size. Zaten ben rehbere de onun için de para verdim. Arkamdan her yere 50-50, 100-100'e dağıtıyor aynı zamanda arkadaşlar. Hani?
Honey, bees, careful, huh?
Wow. <laughs> Oo. Arıya bakın arkadaşlar. Kovanın içerisinde böyle. How much is this one ball?
The big one or small one?
Small. Yeah.
4,500, 5,000, yeah, about.
4000. Okay. 4000 bırmış ortalama. O da 40 dolar falan yapıyor.
It's not that it's now it's not the best time for honey, so it's very expensive.
Yeah. It's here but.
Yeah.
Wow. Okay.
Brought by the local.
Her yer arı dolu. Hey.
በዜና ተላለፍላል።
Hi.
We go, we go.
Thank you.
ማታ 7 ሰዓት ላይ ደውለህ
<laughs> What is the which tribe?
ገና
Benna. Is near Benna. Okay. Arkadaki gençler ise Benna kabilesiymiş arkadaşlar. Benna. Abi ne güzel ya. Şu patateslere bakın. Şunlar var ya, kömürde falan enfes olur tadı. Çok lezzetli olur.
You know this, huh?
Yeah, I know. Burada da mor soğan satıyorlar. Şurası da bakliyat bölümü. Bakliyatlara da bakalım. This corn, yeah. How much is this one? Oh.
ስንት ነው ጣሳው?
Yeah.
100 100 bucks.
100. This one piece, yeah. Bir tanesi 100'müş arkadaşlar. Yani yaklaşık 1 dolar yapıyor. Okay, thank you.
You wanna buy?
Thank you. Selam no.
Buy, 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 buy.
<laughs> Ah, thank you. <laughs> I'm tourist. Şurada ne var abi? Neydi bu ya? Börülce miydi? Bunların hepsi mısırcı. Un yapıyorlar. Ekmek yapıyorlar bunlardan. Buradaki mısırlardan. Kömür satıyorlar burada aynı zamanda. Oğlum dövüş kavga etmeyin ya. Babana cevap verme ya. Babasına artistlik yapıyor. Şöyle bir bilgi daha var. Etiyopya'da 180 tane dil konuşulduğu söyleniyor ama doğru mu yalan mı bilmiyorum artık. Dünya nüfusuna bedel o dil sayısı ya. Çok kabile var. Çok çok fazla ırklar var burada. Burası da şehirdeki tek restoran diyor kardeşim. Bakar mısınız? Ne güzel. Hello. Selam no.
Salam.
ወዶሻል ወዶሻል።
Eat, in, go in.
Yeah. Hello. Selam. What is this?
That's karibo. We say karibo. It's fried.
It's fruit juice.
It's very fried wheat.
Wheat.
Yeah.
Okay.
I mean, it's non-alcohol. It's like a Coke.
Hı hı.
It's not non-alcohol.
Soft drink.
Alkol falan yokmuş içerisinde. Tamamen doğal yapım.
You wanna taste?
No, thank you.
Try.
No, ሆዱ እንዳያመው።
Thank you.
Maybe your tail.
Yeah, it's stomach. Hey. <laughs> Kendilerini görüyorlar. Şaşırıyor çocuklar tabii. Belki birçoğu ilk defa görüyorlar şu an. Bakar mısınız? <laughs> Hello. Hello. How are you? <laughs> Tatlı çocuklar ya. How many people in living here?
ስማ፣ ስንት ህዝብ ይሆናል እዚህ የምኖረው? How many people
Kaç kişi yaşıyor burada?
Here in the town,
living here?
Yeah, Keyafar.
ሙሉ አጠቃላይ ነው።
Kayafo is about 30,000.
30,000.
Yeah, a lot of people.
Okay.
Maximum like in the town.
Yeah.
People also close to the town, the tribe.
Yeah, it's mountain.
Yeah, many people.
Wow. 30 bin kişi yaşıyormuş abi normalde.
And in this place is even, you know, Jinka?
Yeah.
It's older than Jinka even. More than 5 years older.
Okay. Wow.
But not grown up yet. Still.
No, I know.
Nice.
Çinkalılar falan çok yaşıyormuş burada.
ፈልገው ነገር ካለ
30 bin kişi toplam. Oh, it's souvenir shop. Şurada da hediyelik eşya falan var yöresel. Şunu söylemeliyim. Buralara gelecekseniz rakım yüksek. 2000-2500 falan. Baş ağrısı yapabiliyor. Peru Cusco'da yaşamıştık aynısını. Halsizlik yapabiliyor ilk 2-3 gün. Peru'da koka yaprağının çayını içiyorduk ama burada öyle bir şey olmadığı için ağrı kesici atıyorum. Yani 2-3 gündür anca toparladım ya. Addis Ababa da aynı şekilde, orada da rakım yüksek. Oo, pazarın güzelliğine gel.
ያምሶ
Vay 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 vay. Buradan bir şeyler alalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Şunlara bakar mısınız? Ne güzel şeyler var ya. Şunlar boynuz mu, kemik mi, diş mi?
Hello, how are you?
I am good. This one is For this one it's a what?
What is this?
What?
Elephant.
What?
Warthog, warthog.
Yeah.
Warthog.
Yeah, yes, and what it is.
I don't know.
It's like a hippo.
Warthog teeth.
Warthog teeth.
Yeah.
How much is this?
This beer on dollar.
Yeah. Bir. Bir.
Beer 800.
800.
Oh, very expensive.
እኔ ጆሮ አይሰማም።
<laughs> 800'e satıyor kardeşim.
I'm the owner. You can choose which you like. Which this, you like this?
It's very nice. Yeah, I like it.
Okay, you can try.
No, oh, it's
Okay, give your price. Free market.
so expensive. 200.
It's even very cheap price for sure. I can sell it to $20 before.
Yeah.
Really.
Thank you.
So we bring it low price. You can offer yours.
Thank you.
How much you want to offer? Look round, no problem.
Bir gezeyim de geleyim.
But you can get it from me. How much you want to offer? Give your price.
200 vereyim sana, 200.
Yes.
200.
Okay. I have for 200.
Bunu mu vereceksin 200'a kanka?
This one.
Çok küçük bu da ya. This animal sent, yeah.
Yeah, it's animal things. Yeah.
ስምንት ብዬ
No. Çok iyiymiş bu ya. Şunu 200'e alalım. 200 yeah.
Welcome.
Okay. Bunu alalım abi 200'e.
ቸባል
ቀለል አድርገው።
Buyur kardeşim.
እና በሞተር ነው የመጣው ሰውየው።
Thank you.
You welcome.
Aldım bir tane kolye. Hangi şanslının olacak bu bilmiyorum ama en iyi yorum yapan bir kişiye bunu hediye edeceğim arkadaşlar. İstanbul'a geldiğimde kargolayacağım. Hello. Vay.
This for music.
Wow, this musica. Wow. It's very nice.
Yeah.
Bu neymiş abi böyle?
Okay.
Neler neler yapmışlar. You can play? <laughs> Nice. It's very traditional. How much is this?
ይህ ስንት ነው? 500.
500.
Yeah.
It's big size. My baggage is full. <laughs>
So
It's big.
ትልልቅ ነው። አይ ሻንጣ ትንሽ ናት።
My luggage is unfinished full.
እዛ small one.
Çok ucuzmuş aslında, 5 dolar da. Yer yok ya çantada.
You see? Very nice.
Yoksa götürmek isterdim yani.
Small one. Okay. Good price.
Bu da güzelmiş aslında ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız abi? Herifler nasıl yapmışlar ya? This how much?
This ስንት ነው? This 600.
600, this 500, 600.
Ah, this four four.
Oh, <laughs> so expensive.
No expensive.
<laughs>
This got leather. Skin. የምን skin ነው?
Güzel yapmışlar ya. Thank you. Şurada neler var abi? Thank you so much. Burada da küçük şeyler var böyle. Bu Masailerin, kabilelerin falan heykellerini meykellerini yapmışlar. Yine ahşaptan oyma işçilik. Bak belki bundan da alabiliriz bir tane.
This how much?
400.
Oh, so expensive right now. <laughs>
So you say how much is
This 200.
200?
Yeah. Only one.
You take together or you take two?
No, only one.
Only one.
Yeah, this.
ሁለቱን አልወስድም አንዱን አላለም።
Bunu alacağım abi, 200.
ይሁን።
Now here stop. Now here stop. Now here is here stop.
Ah. Okay. Wow. What is this?
Bana and Hammer dress.
Wow. Şunun güzelliğine bakın. No, no, thank you.
ቆይ ቆይ ይሄን ያይን።
How much? 1500. Wow, deriden yapmışlar, bakar mısınız?
Original stuff.
İneğin yüz derisi bu. This original, yeah?
Yeah, this is
It's called go. Cow.
it's made in gold. This is the original dress of Bana women and girls.
Wow. Çok iyiymiş. Böyle deriş. Thank you.
Many.
Bayağı bir alışveriş yaptık arkadaşlar. Bunları şöyle yapalım. Instagram'dan duyuralım. Türkiye'ye geldiğimde. Ufak bir çekiliş yapalım. Çünkü 7-8 parça malzeme aldım. Siz yine yorumlarınızı esirgemeyin videoya. Çekiliş de hediye edelim. O müzik aletini de aldım. 2 tane heykel aldım. Kolye falan aldık. Bayağı bir malzeme aldık. Instagram'a takip etmeyi unutmayın. Hayta Yollarda. Hepsini hediye edeceğiz. Şimdi kalacağımız otele geldik arkadaşlar. Burayı da göstereyim size. Bundan sonra yavaş yavaş videonun sonuna doğru gelelim. Böyle mango bahçelerinin içerisinde uyuyacağız bu gece. Bakar mısınız? Mango ağacı görmeyen varsa daha önce arkadaşlar, böyle işte ağaçta yetişiyor. Limon gibi, elma gibi. Burası da bizim kalacağımız batakhane. Buraya gelirseniz ne kadar paranız olursa olun, isterseniz başka bir ülkenin sahibi olun. Paranız burada geçmez kardeş. Bu otelde kalmaya mahkumsunuz. Oteli göstereyim mi size? Şimdi birinci kural, internet yok. Klima yok. Zaten klimalık bir iş yok açıkçası geceleri çünkü serin oluyor burası. Kapıyı kapatalım, sinek girmesin. Elektrik yok. Aa, gelmiş. Elektrik yoktu az önce, gelmiş şansımıza. Arkadaşlar banyo da yoktu sanırım. Banyoyu göstereyim. Evet, banyodaki yanmıyor. Böyle de nacizane bir banyosu var. Su da çok az akıyor. İdare eder artık ya. Yapacak bir şey yok. Çok şikayet etmenin bir anlamı da yok. Kalacağız. Zaten bir gece kalacağız burada. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize ne kadar teşekkür etsem az. Bir kelime daha olsa yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni gelirse o kadar çok kişiye ulaşırız ve o kadar çok motive olup sizlere içerik üretiriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Etiyopya'nın Omo Vadisi'nden herkese selamlar, saygılar, sevgiler.